Bir senelik aradan sonra yeni bir yüzleşme ile karşınızdayım. Bugün benim için çok önemli bir gün. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Bugün kalbimin ağzında attığı bir gün. Çünkü ben bugün bir din insanıyla yüzleşme yapıyorum. Yanımda Acıbadem Üniversitesi öğretim üyesi ve ilahiyatçı Emre Dorman var.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yüzleşmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Çok lafı uzatmadan hemen sorularımı sormak istiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü. Küçüklüğümden beri böyle bu konulara çok meraklıydım. İşte Allah, din. Çünkü kafamı çok kurcalıyordu ve din konusunda ne zaman bilgili birini görsem hemen yanına yanaşır işte sormaya başlardım sorularımı. Bir süre sonra hep şunu şey yapardı karşımdaki insan. Aman tövbe de, dinden çıkarsın, Allah'a şirk koşarsın, kafir olursun, bak böyle yaparsan olmaz. Şunu sormak istiyorum sorularıma başlamadan önce. Dinden çıkmadan, kafir olmadan soru sormanın bir yolu var mı?
Şimdi Başak Hanım, öncelikle şunu ifade ederek başlayayım. Din adamı olarak ifade ettiniz ya, aslında İslam'da din adamı sınıfı yoktur. İslam'da herkes ancak dinin adamı olur. Ve bu kadın olsun erkek olsun fark etmez. Herkes bireysel olarak Allah'a teslim olmakla, Allah'a inanmakla ve Allah'ın vahyinin gereklerini yapmakla mükelleftir. Ve bu sadece Allah'la kul arasındaki bir ilişkidir. Bir başkasını ilgilendiren bir konu değildir. Bu anlamda aslında İslam bireysel bir inanç sistemidir ve İslam'da din adamı, din otoritesi, işte ruhban grubu ya da işte kilise gibi bir otoritenin olması benim kendi kişisel görüşüm ve kanaatimce zaten mümkün değildir. Buna başlayayım. Sorunuza gelince, şimdi tabii bakın felsefi açıdan da baktığımız zaman mesela Platon felsefe merakla başlardır. İnsan merak eden bir varlıktır. Yani insanın yaratılışında zaten bu kodlanmıştır. Yaratıcı tarafından kodlanmıştır. İnsana akıl verilmiştir ve o aklını gerektiği gibi kullanması istenmiştir. Dolayısıyla bir insanın soru sormasından, bir şeyleri merak etmesinden, bir şeyleri öğrenmek istemesinden daha tabii bir durum yoktur. Eğer din gerçek anlamda doğru bir şekilde öğrenilirse zaten dinin de insanlara yapmak istediği ve insanları yönlendirmek istediği şey budur. Soru sormak. Mesela en temel varoluşsal sorularımız dediğimiz bu dinin de felsefenin de temel konularıdır. Mesela kimim ben? Neden varım? İşte varlığımın bir anlam ve amacı var mı? Ya da beni kim var etti? Beni biri var ettiyse beni var edene karşı benim görev ve sorumluluklarım neler? Ve aynı zamanda onun var ettiği diğer şeylere karşı görev ve sorumluluklarım neler? Öyle ya, diğer insanlara karşı, çevreye karşı, doğaya karşı, bu gezegeni paylaştığımız canlılara karşı görev ve sorumluluklarım neler? Bu anlamda soru sormak kadar tabii bir şey yoktur. Ama maalesef ki bizim klasik, geleneksel din anlayışımızda her şey aşağı yukarı 1300 sene önce tamamlanıp bitirildiği ve işte yorum kapısı, içtihat kapısı denilen şey kapatıldığı için, yani o dönemde insanlar ne anladıysa dinden, bizim de bugün bunu anlamamız gerektiği, o yorumları takip etmemiz gerektiği ile ilgili geleneksel bir yaygın anlayış olduğu için maalesef yeni sorulan sorulara karşı bu tarz tepkiler oluşabiliyor. Bu birincisi. İkincisi, Samimiyetle söylüyorum, zaten soru sorduğunuz insanların da önemli bir çoğunluğu, genelleme yapmayalım haksızlık olmasın ama önemli bir çoğunluğu zaten sizin sorduğunuz soruya cevap verebilecek bir donanımda değiller. O yüzden verecek bir cevabı olmadığı için söyleyeceği tek şey genelde işte bu tarz soruları sorma.
Evet.
Bu tarz soruları sorarsan dinden çıkarsın. Bakın, din bir evin kapısından girip çıkmak gibi bir şey değildir. Dolayısıyla dinden çıkmak gibi bir şey bu anlamda kullanmak da çok doğru değildir. İnsanız tabii ki aklımıza bir takım temel sorular gelebilir. Mesela Allah'ın cinsiyeti var mı?
Hı hı.
Mesela Allah erkek midir, kadın mıdır gibi bir soru bir insan aklına gelebilir. Ama Kur'an-ı Kerim öyle bir varlık anlayışı ortaya koyar ki Allah'ın insan türünden olmadığını, Allah'ın herhangi bir cinsiyetle tanımlanmasının mümkün olmadığını anlarız. İnsanın zaten bakın inancını gerekçelendirmesi gerekir. Yani mesela bir insana sormak lazım, bir Müslümana diyelim ki sormak lazım, neden Müslümansın diye. Yani bu insanın bir Budist, bir Hindu ya da bir Hristiyan değil de Müslüman olmasının bir açıklaması olması gerekir, değil mi? Yani sadece Müslüman bir anne babanın evladı olarak dünyaya gelmesi tatmin edici bir açıklama değildir. Bu anlamda insanın inandığı şeyin neden inandığının farkında olması gerekir. Ve bunu temellendirmesi, gerekçelendirmesi gerekir. Bunu yapması için de soru sorması gerekir. Ve bu sorularına tatmin edici, ikna edici cevaplar bulması gerekir ki inancına karşı sağlam bir dayanağı ve güveni olabilsin.